Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en iyi oyununu önereceğim. Chess.com'la beraber arkadaşlarınızla satranç oynayarak vakit geçirebilirsiniz. İki kişilik hem zekanız gelişir, hem beceri, öğrenme, hem sosyalleşirsiniz arkadaşlar. Hem sosyalleşirsiniz arkadaşlar. Şey yaparsınız. Kamerayı birazcık açalım. Yani böylelikle şey yapabiliriz. Chess.com'la daha çok arkadaşlarımızla verimli geçirebiliriz. Şimdi Chess.com'a giriş yapalım ve neler olduğunu göstereceğim size. Bu sene çok farklı şeyler geliyor arkadaşlar. Örneğin bakın, önerilen karşılaşma 10 dakika rastgele, 1 dakika rastgele bulmacalarımız var burada. Örneğin burada botlar var. At botu. Atlarla oynuyorum. Sonra Atari'nin şeyi var. Atari uygulaması geldi arkadaşlar. Atari uygulamasıyla beraber artık böyle şeyler, yeni şeyler geldi. Kale, fil, piyon, at. Sonra burada örneğin bir maç atalım Martin'imizle. Martin'le giriş yapacağım. E4. Gerçekten kullanışlı bir hamle diyor. Şeyimizi yedi, piyonumuzu. Martin kendini geliştirmiş arkadaşlar. Ben veziri almasını beklerdim ama büyük bir hata yaptı Martin arkadaşlar. Böylelikle bir kalesi düşmüş oldu. Bir at fedası gibi görünüyor arkadaşlar. Ama biz işimizi biliyoruz. Onun için çok kolay bir hamle. Check. Yanlışlıkla vezir feda ettik arkadaşlar. Tuş kendiliğinden bastı. Gezgin diyor. Yani garip garip yere girdik. Böyle şeyler var. Beraberlik teklif etme. Çoklu hamle modu var. Oyunumuz bayağı eğlenceli. Şu anda önde konumdayız.
Martin'i yenmemiz lazım arkadaşlar. Çoğunlukla böyle kafam çıkıyor. O da yani ben böyle oynadığım için çoğunlukla öyle oluyor. Onun için kusura bakmayın. Şah çekti. Ondan bir vezir fedası gerçekleşti. O da fazla konuşmuyor. Check. Check. Arkadaşlar, çok saçma bir kale fedası yaptık, görmedim. Ama şu an önde pozisyon olduğumuz için başta bir tane vezire çıkarız. Buradan bir tane vezir çıkalım. Şöyle çoklu hamle oynadım. Çoklu hamle modu da böyle önde hemen şey yapabiliyorsunuz. Yorulmamış oluyorsunuz. 2-3 hamle mat kaldı. Son hamle ve çekamat. Bu çok iyi bir oyundu. Bir dahaki serimiz 500 el olmaktır. İyi oyunlar. Haydi herkese görüşürüz.